Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Arapçada fiiller en az 3 harften oluşmaktadır. 3 harften oluşan fiillere sülasi fiiller diyoruz. Sülasi üçlü anlamındadır. Sülasi fiiller yapısal özelliklerine göre 7 farklı isim altında toplanırlar. Bu 7 kümenin tümünü ifade etmek için aksam-ı seb'a ifadesini kullanıyoruz. Aksam kısımlar anlamında, seb'a ise 7 anlamında. Yani 7 grup fiil kavramını kullanıyoruz. Sülasi fiiller içinde barındırdıkları harflerin kök olup olmaması açısından da ikiye ayrılır. Tüm harfleri kök olan fiillere sülasi mücerret kavramını kullanıyoruz. İçinde zait harfler barındıran üçlü fiillere ise sülasi mezit kavramını, terimini kullanıyoruz. Sülasi mezit yani kendisinde ek harf bulunan fiil demek. Sülasi fiillerin barındırdığı harflerin kök olup olmamasını ayırt edebilmek için bir takım kavramlarımız var. Şimdi o kavramları işleyelim. Bu kavramlar faul fiil, aynul fiil ve lamul fiil kavramlarıdır. Faul fiil kavramı birinci kök harfi sembolize eder. Aynul fiil kavramı ikinci kök harfi, lamul fiil kavramı ise üçüncü kök harfi sembolize eder. Şimdi örnekler verelim. Ketebe fiiline baktığımızda ke faul fiildir. Yani birinci kök harftir. T aynul fiil yani ikinci kök harf. B de lamul fiil yani üçüncü kök harftir. Aksam-ı seb'anın altında hangi fiiller vardır? Şimdi bunlara bakıyoruz. Sülasi fiiller önce yapılarında illetli harflerin bulunup bulunmaması açısından ikiye ayrılır. Sahih fiiller ve mutel fiiller diye. Sahih fiiller yapısında illetli harf bulundurmayan fiillerdir. Bunları üçe ayırıyoruz. Salim fiiller, muzaaf fiiller ve mehmus fiiller diye. Salim fiil nedir? Yapısında hemze veya şedde bulunmayan sahih fiildir. Ketebe, şeribe, celese örneklerinde olduğu gibi bunların her birisi salim fiildir. Çünkü bunlarda ne hemze vardır ne de şedde vardır.
Sahih fiilin ikinci kısmı muzaaf fiildir. Muzaaf fiil yapısında şedde bulunan sahih fiildir. Medde, farra, şedde gibi bunların her birisi muzaaf veya mudaaf fiildir. Çünkü yapılarında şedde vardır. Şedde iki kere, harfi iki kere okutan semboldür biliyorsunuz. Sahih fiilin üçüncü kısmı da mehmuz fiildir. Mehmuz fiil yapısında hemze bulunan fiillerdir. Bunlar hemzenin fiilin başında, ortasında ve sonunda bulunmasına göre üçe ayrılır. Mehmuzul fa diye bir kısmımız var. Mehmuzul fa ilk harfi yani faul fiili hemzeli olan fiile diyoruz. Ekele, emara örneklerinde olduğu gibi bunların her birisi mehmuzul fa'dır. Çünkü birinci kök harfi bunların her birisinde hemzedir. Mehmuzul ayn diye bir kısmımız var. Mehmuzul ayn ikinci kök harfi hemze olan fiildir. Se'ele, se'ime örneklerinde olduğu gibi. Bunların her birisi mehmuzul ayn kategorisindedir. Çünkü aynul fiiline baktığımız zaman bunların her birisinde hemze vardır. Mehmuzul lam diye bir kısmımız var. Mehmuzul lam, lamul fiili hemzeli olan fiil türüdür. Qara'e, bera'e örneğinde olduğu gibi qara'e mehmuzul lam bir fiil olduğu gibi bera'e de bu şekildedir. Çünkü lamul fiillerine baktığımızda lamul fiillerinin hemze olduğunu görüyoruz. Sülasi fiilleri yapılarında illet harfi bulunup bulunmaması açısından ikiye ayırdık. Sahih fiiller ve mutel fiiller diye. Sahih fiillerin altında salim, muzaaf ve mehmuz fiillerin olduğunu gördük. Şimdi mutel fiillere bakalım. Mutel fiil nedir? Yapısında illet harfi bulunduran fiildir. Bu illet harflerinin nerede olduğu açısından baktığımızda farklı isimlendirmelerle karşı karşıya kalıyoruz. Mutel fiiller dörde ayrılır. Misal fiiller, ecvef fiiller, nakıs fiiller ve lefif fiiller diye. Misal fiil nedir? İlk harfi yani faul fiili illetli olan fiillere misal fiil diyoruz. Misal fiillerin faul fiili ya vavlı olur veya yağlı olur. Buna göre ikiye ayrılır. Misali vavi diye bir kısmımız var. İlletli harfi vav olan misallere, misal fiillere diyoruz. Vecede misali vavidir. Çünkü faul fiili vav'dur. Vasale aynı şekilde, vakafe de misali vavidir. Misali ya'i ise illetli harfi ya olan Misal fiillerdir. Yesura, yena'a örneklerinde olduğu gibi yesura misali ya'idir. Çünkü faul fiili yağlıdır. Yena'a da aynı şekilde. Mutel fiillerin ikinci kısmı ecvef fiildir. Ecvef fiil ikinci kök harfi yani aynul fiili illetli olan fiillerdir. Same, kame, sale, ba'a bunların her birisi ecvef fiildir. Ancak arkadaşlar aynul fiilin vav veya ya oluşuna göre ecvefi de ikiye ayırıyoruz. Ecvefi vavi ve ecvefi ya'i diye. Same ecvefi vavi bir fiildir. Burada her ne kadar elif diye aynul fiili elif şeklinde telaffuz etsek de açılımda vav olduğundan dolayı ecvefi vavi olduğuna hükmediyoruz. Kâme'de ecvefi vavi bir fiildir. Çünkü açılımda bu kavveme şeklinde açılımlanıyor. Ecvefi ya'i aynul fiili ya olan ecvef fiildir. Sale ve ba'a örneklerinde olduğu gibi. Sale burada zorunlu olarak elif şeklinde telaffuz edilse de açılımda y şeklinde açılımlandığından dolayı bu ecvefi ya'i bir fiildir. Ba'a de aynı şekilde B, Y, A şeklinde açılımlanıyor. Dolayısıyla biz bunun ecvefi ya'i olduğuna hükmediyoruz. Mutel fiillerin üçüncü kısmı nakıs fiildir. Nakıs fiil üçüncü kök harfi illetli olan fiillere diyoruz. Burada da aynı nakıs ve affedersiniz misal ve ecvef fiilde olduğu gibi lamul fiilin vav veya ya oluşuna göre ikiye ayrılıyor. Nakıs-ı vaviye örnek da'a gibi açılımda da've şeklinde olduğundan dolayı bunun nakıs-ı vavi olduğuna hükmediyoruz. Nakıs-ı yaiye örnek rame gibi bunun açılımı rameye şeklindedir. Dolayısıyla bu nakıs-ı yai'dir diyoruz. İmlaya bakmıyoruz arkadaşlar burada. Bunun nakısı ya'i mi veyahut da nakısı vavi mi olduğu hususunda biz o imlaya bakmıyoruz, yazıma bakmıyoruz. Burada biz açılıma bakıyoruz. Yani bu açılımda Vav mudur yoksa ya mıdır? Ona bakarak bunların işte vavi mi veyahut da ya'i mi olduğuna hükmediyoruz. Mutel fiillerin dördüncü kısmındayız. Lefif fiiller. Lefif fiiller yapısında iki tane illet harfi bulunduran fiillerdir. Bu da ikiye ayrılır. Lefifi mefruk ve lefifi makrun diye. Lefifi mefruk ilk ve son harfi illetli olan lefif fiile diyoruz. Mefruk demek araları açık olan demektir. Yani ilk harfle son harf illet harfi olup aralarına bir harf, illet harfi olmayan bir harf girdiğinden ve aralarını açtığından dolayı böyle bir isim almış. Lefif fiilin ikinci kısmı ise lefifi makrundur. Lefifi makrun aynul fiil ve lamul fiili illetli olan lefif fiile diyoruz. Makrun bitişik demek. İki illet harfi bir araya geldiğinden dolayı böyle bir isim almıştır. Örneklerimize baktığımızda vefa bu lefifi mefruk bir fiildir. Çünkü faul fiil ile lamul fiil illet harfi. Lefifi makrun bu fiile örnek verdiğimizde rava fiilini görüyoruz. Burada aynul fiil ile lamul fiil illetli ve dolayısıyla buna lefifi makrun diyoruz. Bir şemamız var. Bakıyoruz aksam-ı seba önce sahih fiiller ve mutel fiiller şeklinde ikiye ayrılıyor. Burada baz alınan nokta kök harflerinin illet harfi olup olmaması. Sonra sahih fiilleri kendi aralarında üçe ayırıyoruz. Salim fiiller, salim fiillerde illet harfi hemze ve şedde yok. Muzaaf fiiller, sahih fiillerin ikinci kısmı kendisinde şedde bulunan fiillere diyoruz. Mehmus fiiller ise hemze bulunduran fiillere diyoruz. Mutel fiillerde misal, ecvef, nakıs ve lefif şeklinde dörde ayrılıyor. Misal, ecvef ve nakıs fiiller illet harflerinin vav veya ya oluşuna göre vavi veya i şeklinde ayrılırken lefif fiillerde de illet harflerinin bir arada bulunup bulunmaması açısından lefifi makrun ve lefifi mefruk diye ikiye ayrılıyor. Arkadaşlar hatırlayacaksınız biz kelimeyi üçe ayırdık. İsim, fiil ve harf diye. Fiili zaman ve şahsa bağlı olarak Bir eylem, bir oluş bildiren kelimeler şeklinde tanımladık. Bundan önceki derslerimizde mazi fiilin çekimini yapmıştık. Ketebe, ketebe, ketebu şeklinde. Şimdi biraz muzariden bahsedelim. Muzari fiil şimdiki zamanda veya gelecek zamanda bir oluş, bir eylem bildiren fiildir. Klasik dönemde yazılan kitaplara baktığımızda muzari fiilin şimdiki zaman veya gelecek zamana konulduğunu görüyoruz. Böyle bir ifadeyi görüyoruz. Ancak modern dönemde yazılan kitaplara baktığımız zaman muzarinin sadece şimdiki zamana konulduğunu, bu yönde bir eğilimin olduğunu görüyoruz. Arapçada 3 zaman vardır. Şimdiki zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman şeklinde. Arapçada geniş zaman yok. Ancak muzari fiil Türkçedeki bulunan geniş zamanı ifade etmek için bizim Türkçe yazılan kitaplarda işte şimdiki zaman, muzari fiilin şimdiki zaman ve geniş zamanı ifade ettiğini ifade eden ifadeleri görüyoruz. Bu ifadelerin müsamahalı, toleranslı ifadeler olduğunu söylemeliyim. Arapçada bütün sülasi mücerret fiillerin mazi ve muzari yapıları birlikte incelenip değerlendirildiğinde bunların mazi ve muzari formda 6 farklı kalıptan ibaret olduğu görülmüştür. Bu kalıplarımıza bakalım. 6 tane kalıbımız var. Birinci kalıp feale yef'ulu, ikinci kalıp feale yef'ilu, üçüncü kalıp feale yef'alu, dördüncü kalıp feile yef'alu, beşinci kalıp feule yef'ulu, altıncı kalıp da feile yef'ilu şeklinde. Bu kalıpları kategorize ederken yoğunlaşılan nokta mazi ve muzari sigalarındaki aynul fiil ve bunların harekeleridir. Birinci kalıba baktığımız zaman birinci kalıptaki aynul fiil yani ikinci kök harfinin harekesi fetha, muzaride zamme. İkinci kalıbın aynul fiilinin harekesi fetha, mazide, muzaride kesra. Üçüncü kalıbın aynul fiiline baktığımız zaman aynul fiil hem mazide hem de muzaride fetha.
Dördüncü kalıba baktığımızda aynul fiil mazide kesra, muzaride fetha. Beşinci kalıbın aynul fiili hem mazide hem de muzaride zamme. Altıncı kalıpta da aynul fiil ve lamul fiil her ikisinde kesre şeklindedir. Şimdi örnek verelim. Birinci kalıptan gelen bir fiilimiz var. Ketebe yektubu. Bu birinci kalıptan gelmiştir. Niçin? Çünkü ikinci kök harfine bakıyoruz. T'dir. Bunun mazide harekesi fetha, muzaride zamme şeklinde. Bu alamet birinci kalıbın alametiydi. Celese yeclisu ikinci kalıptan geliyor. Niçin? Çünkü ikinci kök harfine baktığımız zaman lam fethalı, mazide muzaride kesralı. Fetaha yeftehu bu üçüncü kalıptan geliyor. Çünkü aynul fiillerine yani ikinci kök harflerine baktığımızda her ikisinde hem mazide hem de muzaride fethalı olduğunu görüyoruz. Bu alamet üçüncü kalıbın alametiydi. Dördüncü kalıba baktığımızda alime ya'lemu aynul fiil mazide kesralı, muzaride fethalı. Hasune yahsunu beşinci kalıptan geliyor. Çünkü aynul fiil hem mazide hem de muzaride zammelidir. Hasibe yahsibu altıncı babtan geliyor. Her ikisinde aynul fiil olan sin kesreli olarak gelmiştir. Arkadaşlar bu konumuzun öğrenme çıktısı Arapçadaki sülasi fiil türlerini ayırt edebilmekti. Bunları daha iyi elde edebilmek için araştır tekrarla başlığı çerçevesinde sülasi fiillerin mazi muzari formlarını gösteren tabloyu ve örnek fiillerin olduğu tabloyu defterinize yazarak tekrarlayınız. Feale yef'ulu, feale yef'ilu şeklinde. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'den sahih ve illetli fiiller bulalım. Bu fiillerin türlerini tespit etmeye çalışalım. Anlat ve paylaş başlığı çerçevesinde sizden şunu istiyoruz. Arapça öğrenen arkadaşlarınız da yukarıdaki fiilleri okuyarak kaçıncı kalıptan geldiğini tespit ediniz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Çalışmayı ihmal etmeyin. Selamun Aleyküm.